Bir dakika. Bu da ne böyle? Kesin bir yanlışlık var bu işte. Normalde kameraları olur olmaz her yere gizleyen sürpriz ekibi almışlar kameraları, atlamışlar sokağa. Şakacılar şakazede moduna girmişler, röportaj yapanları ifrit etmişler. Aman dikkat çocuklar, fazla üstelemeyin yoksa tokadı yersiniz.
Sormadım sana.
Yürü lan. Yürü. Sana konuşma. Yürü. Yapmadık.
Evinizde doğalgaz mı kullanıyorsunuz, soba mı?
Biz de evine gezer ya.
Soba.
Soba, odun kömür.
Odun kömür.
Peki aldınız mı odununuzu, kömürünüzü?
Daha almadık.
Niye almadınız?
Şu anda çalışmıyorum da ondan çalışınca alacağız.
Anladım. Peki ne kadar olduğunu biliyor musunuz fiyatlarını?
Şu anda bilmiyorum. Bir tüp bugün 30 milyon olmuş. Ayda 30 milyon zaten eve geliyor doğalgaz. En azından doğalgaz daha faydalı olduğunu biliyorum yani.
30 milyon eve gelir mi bir ayda ya? En az 200 milyon gelir doğalgaz.
Konuşmayın lütfen, ben beyefendiyle konuşuyorum. Doğalgazın kömürden farkının ne olduğunu biliyor musunuz?
Temiz.
Temiz yani, En azından yani sağlıklı, her bakımdan iyidir yani.
Temiz. Temiz. Sıhhi değil mi abi?
Ya temiz yani, o bakımdan rahattır.
Siz karışmayın, pardon. Siz karışmayın, ben beyefendiyle konuşuyorum lütfen.
Abla fikrimizi söyledik, temiz dedik.
Hayır, fikrinizi söylemeyin, sizle konuşmuyorum ben. Siz lütfen müdahale ettirmeyin.
Ne nalet kadın ya.
Her bakımdan faydası var doğalgazın. En azından dumandan millet zehirleniyor sobadan.
Öyle bir şey. Duman yapıyor doğalgaz ya, bizim evde var.
Doğalgazdan da zehirleniyor insanlar.
Ettirmeyin beyefendi. Konuşmasına ben size çok çok önemli konular üzerinde konuşuyorum.
Tamam siz söyleyin. Onlar söylesin. Önemli değil ya. O ne dersin?
Niye önemli değil abi? Zehirlensek ne olacak?
Ya nerede? Sobadan zehirleniyor.
Tamam biz de soba tehlikeli.
Biz de onu diyoruz.
Sıhhi diyoruz.
Doğalgazdan zehirlenen yok mu kardeşim?
Yok tabii, sen de biliyorsun da konuşuyorsun.
Bizim amcaoğlu gitti. Vay yavrum vay.
Dikkat etseydi.
Nasıl dikkat etseydi?
Ben size mi konuşuyorum ya?
Ya ablacığım adam konuşmuyor lan. Konuşmuyor adam bu.
Hayır ben konuşuyorum. Ben gayet sakin konuşuyorum beyefendiyle. Siz karışmayın lütfen ya.
Tamam.
Beyefendi lütfen ben size sorayım.
Tamam söyleyin, söyleyin.
Şimdi peki bununla ilgili doğalgaza geçmekle ilgili belediyeden daha aktif, daha kolaylayıcı şartlar ister misiniz?
Ya neden istemez?
Sana sormadım kardeşim, sormadım sana, sormadım sana, sormadım sana.
Bu ne ya? Konuş abiyle ama sanki çok önemli bana. Konuş konuş.
Sana sormadım dedim ben sana. Peki biz şimdi zaten belediyeyle de işbirliği halindeyiz.
Evet.
Doğalgazla ilgili. Eviniz tam olarak nerede?
Sen şimdi adama niye vurdun kardeş?
Şaka programı ne bu?
Sana da vururum, tamam mı?
Bunları kesiyorlar, kesiyorlar bunları. O vurdukları yerleri kesiyorlar. Tamam abla. Ne cadı şeysin sen öyle ya? İşini yap kardeşim. Röportaj yapıyorsan doğru düzgün yap. Ne vuruyorsun yani? Bayansın diye bir şey demiyorum, çakarım.
Seni var ya, yakalarsam çok
Ne yaparsın, ne yaparsın?
Bırak, bırak gel buraya.
Bırak.
Git ona da vur. Ona niye vurmuyorsun? Kim o?
Kime vurdum ben ya?
Bana bak.
Allah Allah.
Kime vurdum ben? Ne zaman vurdum?
Niye kaçıyorsun o zaman?
O bize vuruyor ya. Çek mikrofonu, tutma öyle.
Gülmeyin lan.
Ben mi vurdum ona, o bana vurdu. Ağzına. Nasıl, kime vuruyorsun sen ya?
Beyefendi dokunma, tamam mı?
Senin beyefendin mi?
Dokunma.
Senin beyefendin mi ya?
Hanımefendi. Sen şimdi bu abi senin tanıdığın mı? Bu.
Gitsene sen kardeşim ya.
Bu seni tanıdık mı bu senin? Ahbabın falan mı bu?
Ben beyefendiyle röportaj yapıyorum, tamam mı? Sen niye salça oluyorsun?
Tamam, ben gidiyorum.
Hayır beyefendi, ben size çok, çok önemli bir soru soracağım ben size. Hayır, çok önemli.
Konuş, onlarla konuşun.
Ben bu haberi yetiştirmek zorundayım.
Ha, söyle o zaman.
Gerginim, haberi yetiştirmek zorundayım lütfen ya.
Tamam. Ha, söyle, tamam.
Yardımcı olun siz de bana.
Ya ne yapayım ben şimdi?
Müdahale ettirmeyin şu adamları. Gönderin şu adamları.
Ya senin adamın olmadı ne malum?
Odun kullanıyoruz.
Odun sobası da ya.
Odun sobası.
Odun dedin.
Odun sobası.
Ha, odun sobası.
Evet.
Dedin. Özür dilerim abla, ben yanlış.
Estağfurullah.
Odun sobası demiş, ben odun dedi anladım.
Beyefendi, tamam. Rahat olun, çok rahat olun.
Evet.
Bu arkadaşlar
Siz de rahat olun. Buna bakın şimdi ikiniz.
Biz yapacağız, sen bakacaksın, sonra sen yapacaksın.
Ben bakacağım, sen bakacaksın.
Sen yapacaksın, biz bakacağız.
Evet.
Hadi bir yap.
Siz böyle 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 durun, ben böyle duracağım. Böyle, Ha, ben.
Tamam, aradan çıkacaksın sen. Hadi.
Abla.
Öyle yanda mı duracaksın? Tamam, böyle dur.
Sen şuradan çık bence.
Fark etmez.
İyi hadi.
Etmez.
Ölmesin kimse.
Neden?
Neden?
Zehirlenmesin.
Olmuyor bak.
Olur olur.
Bir şey söyleyeceğim.
Olmaz öyle.
Siz aranıza alıyorsunuz ya.
Abla tamam ya.
Aranıza alıyorsunuz.
Deli deli. Ne yapacağım? Çocuk mu?
Ne çocuğu? Ne nasıl yapacaksın sen? Var mı?
Sana var mı?
Hadi yok.
Hadi lan.
Heh, bak şey diyorum.
Artık kimse sobadan zehirlenmesin.
Artık kimse sobadan zehirlenmesin.
Artık sobadan kimse zehirlenmesin. Son verelim bunlara.
Abla bu beni çekmiyor gibi.
Ya sen ne karışıyorsun ya kameramana?
Ya sen önemli değilsin ya. Aziz abi önemli.
Sen tut hele.
Yok abi ben yapmam, sen yap. Ya o beni yanında çeksin abi.
Tut, ben yapacağım.
Aziz abi bırak onu sen bırak.
Sen rahat ol. Sen
Sen rahat ol.
Tamam sen tut.
Bunlar- Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Tut hele tut. Tut. Siz rahatınıza bakın, ben rahatıma bakın.
Ya idare edeceksin onları işte ya, Allah Allah. Biz de fragmanı çekelim misin? Deli meli ne yapacaksın, idare et.
Akşam bak bir saat sonra yetişmek zorundayım.
Ya bundan da mı kötü yaptık abla, sen de abartma ya.
Tamam siz arkadaşım destek olun.
Tamam kardeşim, sen de Aziz abi gibi iyi.
Tamam tamam tamam.
Geç, idare et Aziz abi.
Abi sen ben sana güveniyorum.
O göstersin bize, biz yapak. Sen göster, biz yapak.
Göstereyim. Artık kimse sobadan zehirlenmesin. Buna son verelim. Kardeşim. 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 Bu adamlara dikkat edin. Bu adamlara dikkat edin. Her yerden çıkabilirler. Her yerden çıkabilirler.
Sizin de başınıza düşebilirler. Ben tamam, ben söylemem ya, bırak.
Yürü lan. Yürü. Sen de konuşma. Yürü.
Abi. Cahil bunlar.
Cahil.
Bunlar jönden ne anlar?
Odun kafası. Gel.
Yaklaş, adam havaya girdi ya.
Hadi sen.
Aziz abi.
Aziz abi.
Aziz abi.
Ne? Tut lan.
Bir dakika, ne veriyorsun?
Tut hele.
Ben bir dakika ya.
Tut hele.
Senin programın değil mi bu? Bu senin programın değil.
Ben Bu halkın programı.
Halk sensin işte.
Bizler de halka mal olmuş insanlarız.
Ya bırak ya.
Ben anlamadım.
Canım benim, sen anlamazsın, anlarsın ki geri zekalı.
Yanağımı kopardın.
Ne söyleyeceğiz?
Evet adam ne söyleyecek?
Şey söyle abi, tekerleme söyle.
He. Gel söyle bakayım.
Hadi söyle söyle. Yo sen söyleyeceksin.
Sen söyle, ben tekrarlayacağım.
Ha tamam söyledim.
Tamam söyle.
Mikrofon sende dursun. Sen tut bana mikrofonu.
Tut eline, al eline.
Mikrofonu sen bana tut. Al şu benim çılı bılı bıldırcınlarımı. Sen de sıra. Sen de sıra.
Al sen çırpırlarını.
Oraya. Hadi uzat bana.
Al sen çırpırlarını. Lüfele şerafe bu kadar mı matı?
Kulemi kulemi değil.
Aferin, bu çok iyi biliyor. Al sen söyle.
Az süre.
Telefon çalıyor, özür dilerim.
Abi beni çok ağır senin ya.
Ama gerçekten böyle.
Ya konuş konuş sen konuş.
Kapalı be abi.
Konuş.
Dur. Ne kapalı sana.
Konuş konuş.
Müsaadenizi alayım. Ama iki deli nerede o iki deli?
İki deli.
Aa biri burada, aa biri orada. Vururum ya, deli manyak.
Hangisi manyak?
İkisi de.
O siyahlı mı öbürü mü?
O biri tam manyak, biri de yıkım ekibi.
Hangisi manyak abi tarif et.
O manyak. Bu da
Grili mi manyak, siyahlı mı manyak?
siyahlı manyak.
Grili?
At kızı.
At hırsızı.
He.
<laughs>
TGT kamera. İbrahim gel seninle konuş. İbrahim çok hoş da konuşuyor.
İbrahim.
Gel buraya.
Ya sen bana bak. Şş, evli misin sen?
Evet.
Elin çok ağır senin ha.
He canım benim. Başka sor.
Sen devam et. Buna konuş. Balık eti.
Sen ne iş?
Bu biraz daha zayıf.
Yürü.
Devam et.
Aziz ne iş yapıyorsun?
At hızlığı yapıyorsun değil mi sen?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben boş geziyorum. Rahatına bak.
Yani.
Gel buraya.
Ya bırak boş geziyorum, boş geziyorum.
Gel, gel biraz sana gel.
Boş gezen adam böyle mi gezer?
Gel. Al. Söyle.
Abi böyle mi yapar?
Sen bu kamera, sen bu kamera. Hadi.
Allah.
Söyle.
Ya elleri falan.
Söyle. Söyle konuş.
Ne konuşayım abi?
Ya yapmasana çocuklara ya.
Bir şey olmaz, alışmasınlar gel.
Ya
Başka sen gel Aziz abi. Bırakın arkadaşlar siz bir.
elin ağır.
Sen artık herkesin böyle aradığı bir adam oldun Aziz abi.
Gerçek mi?
Ben bak bana.
He canım, he canım.
Ben yalancıya benziyor muyum abi?
Gel lan. Şöhret zatıma yakalamışım şöhretim.
Ha şöhret seveyim bak.
Ben belediye başkan projelerimi anlatacağım.
Sen belediye başkanlığını adaylığını koyacaksın, projelerini mi anlatacaksın?
Adaydım, adaydım.
İşte yeni adayımız Aziz.
Ne yapacaksın İstanbul'a? Söyle bunlara söyle.
İstanbul'a değil, Şanlıurfa'ya. Abide'den Balıklı Göl'e kadar yürüyen yol yaptıracağız. Bu
Bravo abi.
yürüyen yolu tutacaksın. Niçin? Yaşlı ninelerimiz, dedelerimiz ve özürlü kardeşlerimiz için.
Bravo.
Eğer müsaade ederseniz birkaç tane projelerimizi anlatacağız.
Anlat abi proje.
Şanlıurfa Kalesi'nden Urfa'nın dört tarafına, yani her semte teleferik bağlantısı kurulacaktır. Bir nebzede Şanlıurfa trafiğini rahatlatacaktır. Şanlıurfa trafiğini en çok aksatan halk otobüs ve minibüslerde yolcularımız artık rahat bir konumda. Evlerine ve işlerine gidip gelmeleri için itişme ve geri gitmeye, sürtmelere son vereceğiz. Şanlıurfa'mıza yakışır metro istasyonları ve raylı sistemler yaptıracağız.
Çocuklarımızı da unutmadık.
Eline sağlık abi. İki tane daha çak.
Ben konuşurken
Konuşma.
Ya adam başkan adayı.
Çocuklarımız için oyun alanları, park, sirk, hayvanat bahçesi, yazlık kışlık yüzme havuzu yaptıracağız.
Tebrik ediyorum abi.
Şu Mavili
Sen devam et.
Balıklı Gölü.
Ya kardeşim bir sus da abim konuşsun.
Bakalım yeter lan yeter lan. At kızı al el ya. Gel buraya.
Sen devam et ya. Bu adam ne anlar projeden? Baksana şuna ya.
Yere at kızı.
At hırsızı ya. Sen devam et.
Böyle koy sen.
Ya bu tarafa mı geçeyim?
Sen koy.
Tamam.
Tamam mı?
Biz Urfa'da mıyız şimdi?
Urfa'da.
Urfa'da mış gibi mi yapacağız?
Urfa'da mış gibi yapacaksın.
Ha biz de Urfalı gibi
Ha, siz Urfalısınız tamam mı?
Lan hepimiz Urfalıyız bu saatten sonra.
Tamam. Bu saatten sonra Urfalıyız.
Evet Urfalı olun.
Ben Urfalı olmam. Adam vuruyor.
Biz Urfalı.
Konuşma sen. Aklınızı bizi vurmaz ki.
Bulmaz.
Derse geri kalmaz. Balıklı Gölü kaleye çıkaracağız.
Ya,
Bu olay Balıklı Gölü kaleye çıkaracağız.
Konuş. Kim tutar seni?
Olay sizlere bir hayal gibi gelebilir.
Aziz abi özür dilerim kesiyorum ama biraz tıraş yapıyorsun.
Ha. Yok yok.
Kalede ne işi var abi?
Anlatıyorum bir yandan dinle. Tut hele, tut hele. Ben gidiyorum.